Bugün sizlerle tam anlamıyla göz kamaştıran bir çanta modeline bakıyoruz. Karşınızda spiral motiflerle tasarlanmış, doğanın tonlarını taşıyan muhteşem bir el emeği çanta. Her bir kare motif iç içe dönen spiral desenlerle oluşturulmuş. Toprak tonlarının yumuşak geçişiyle hem modern hem de etnik bir hava yakalanmış. Kahverengi, hardal sarısı, zeytin yeşili ve krem tonları o kadar uyumlu ki her bakışta yeni bir detay keşfediyorsunuz. Motifler tek tek örülüyor. Sonra büyük bir sabır ve titizlikle birleştiriliyor. Elinizde bir tığ, birkaç ip ve bolca sevgi varsa işte böyle şahane bir çanta ortaya çıkıyor. Askısı da aynı renk tonlarıyla örülmüş ve çantanın genel havasını tamamlıyor. Hafif eğimli üst kesimiyle hem estetik hem kullanışlı. Günlük kullanım için ideal ama aynı zamanda tarzınıza da şıklık katacak bir parça. Yanına birkaç yumak ip, bir tığ, biraz ilham. Hadi bakalım, şimdi sıra sizde. Siz de kendi spiral çantanızı örmek ister misiniz?